RoTaMıZ uMuT kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü rotamız ve yolculuğumuz tamam mı, devam mı? Konu başlığından oluşan istek bir açılım olacak arkadaşlar. Lütfen odaklanın, niyetlerinizi alın. Ben de kolektif adına zamansız zamana farkındalığı yüksek, şifası bol bir açılım olmasına niyet ediyorum. Tam da şu anda kişinin size karşı enerjileriyle açılıma başlıyorum. Hadi bakalım. Kalpten kalbe sohbet, iletişim, suçluluk, romantizm ve kaybetmek. Sizi kaybettiği için kendine kızdığı enerjileri var arkadaşlar. Sizinle sohbet etmeyi, o içten, o samimi, o sıcak, o çıkarsız tertemiz sohbeti özlediğini söylüyor. Yani sevdiğinizi iliklerine kadar hissettirdiğiniz o sohbetleri çok özlediğini, bunun için sizinle iletişime geçmek istediğini ama artık sizi kaybettiğini, o romantizmi artık sizinle yaşayamayacağını bildiği için kendine kızdığı ve bu konuyla ilgili suçluluk hissettiği enerjiler içerisinde. Devam edelim. Evet, aranızda birçok engel ve zorlayıcı olaylar geçmiş olabilir. Bu ilişkiyi hırs haline getirmiş, çok fazla mücadele etmiş olabilirsiniz. Ruhsal olarak çok fazla yara almış, yara aldığınız yerden edindiğiniz tecrübelerle başkalarına da yardım etmiş olabilirsiniz. Arkadaşlar, üzülerek söylüyorum ki kartlar bu ilişkinin toksik, yani zehirli bir ilişki olduğunu gösteriyor bize. Nedir bu toksik ilişki? Yapmam dediğiniz her şeyi yapmış, büyük konuştuğunuz yerlerden çok defa sınanmış olabilirsiniz. İlişkide kalbin ve mantığın dengesini kuramamış, devamlı duygularınızla hareket etmiş olabilirsiniz. Gerçekleri görmemiş, görseniz bile göz ardı etmiş, kişiyi defalarca kendinize karşı aklamış ve kendinize en büyük haksızlığı yapmış olabilirsiniz. Kişi bencil, tek taraflı çaba, tek taraflı sevgi, tek taraflı mücadele ile yürüttüğünüz bir ilişkide artık pes etmiş, tükenmiş ve kabul etmiş olabilirsiniz.
Ayrıl barış halinde bir ilişkiniz var. Nedir? Sürekli ayrılıp barışarak ilişkiniz laçkalaşmış. Bu ayrılık süreçlerini başka durumlar için kullanır hale gelmiş olabilir kişi. Yani ayrıldığınız süre içerisinde sizin engel olduğunuz durumları yapıyor olabilir. Bu üçüncü kişiler olabilir, flörtleşmeler olabilir. İşte sizin kızdığınız, baskı yaptığınız durumlarda daha rahat hareket ediyor olabilir ve bunu alışkanlık haline getirmiş olabilir. Hani rüzgarsız havada dönen fırıldan hep bir üfleyeni vardır derler ya, durup dururken ortada hiçbir şey yok yani tartışma çıkarmış, ondan sonra pat silip sizi engellemiş. Ya ben ne yaptım şimdi diye kendiniz suçluluk duyarken o zamanını tadını çıkarmış olabilir. Ama artık ne yapmışsınız anlamışsınız. Bir insanın size değer vermediğini anlamak zor değil arkadaşlar. Bunu kabullenmek çok zor. İşte kişinin size değer vermediğini kabul etmemiş, inatla ilişkiyi yürütmeye çalışmış. Her geldiğinizde açık kapı halinde sizi bulmuş olabilir kişi. Ama artık kişinin size değer vermediğini anlamış ve o kapıyı kapamış olabilirsiniz. Üstelik blöf de yapmıyorsunuz. Kişi de bundan dolayı o suçluluğu hissediyor ve sizi tamamen kaybettiğini düşünüyor. Bir kısım kolektif için size özel, saklı, gizli durumları bir üçüncü kişiye, dördüncü kişiye anlatmış, sizi değersizleştirmiş, başka kişilerle sizi zor durumda bırakmış olabilir. Ya da size özel cinsel içerikli bir durumu dışarıda anlatmış, sizi çok çok rencide etmiş olabilir. İşte bununla ilgili telafisi olmayan bir ayrılık yaşadığınızı düşünüyor. Bundan dolayı suçluluk duyuyor. Yani ben gitsem de artık bir şans yok. Ben gitsem de artık bunun bir telafisi yok. Artık yani beni istemiyor. Artık karşılıksız. Artık şansımı tükettim dediği enerjiler içerisinde. Devam edelim.
Elmas, güneş, yakut. Enerjiye bakın. Yatağan ve İsfahan. Evet. Yani mutsuzlukların ve sorunların bitmesini istiyor. Tekrar bu aşkın üzerine güneş doğmasını istediğini söylüyor. İstediği o hayata, yani eski hayata, sizinle beraber olduğu zamana tekrar dönmek istediğini, bununla ilgili gelmek istediğini ama geldiği zaman çok büyük bir kaos çıkacağını, yani kavga, işte uslupsuz konuşmalar, işte birbirinize zarar verecek durumlar çıkabileceğinden korkuları var. Yani bu tutumun değişmesinin istediğini söylüyor. Yani aranızdaki bu tutumun, bu düzenin, bu sorunların bitmesini ve değişmesini istiyor. Dediğim gibi sizinle konuşmayı çok özlemiş. Kişi enerjilerinde yani size çekildiğini söylüyor. Toksik ilişkilerde zaten ne bir arada durulur ne ayrı durulur arkadaşlar. Yani her şeyin farkında olursunuz ama kişiyi kendinizden, yani kendinizi kişiden çekemezsiniz. Mantığınızı hep avele devre dışı bırakırsınız. Her kavganızdan sonra fabrika ayarlarına tekrar dönüyor. Tekrar aynı yolu tekrar gidiyorsunuz. Aslında kişinin huyunu biliyorsunuz. 3-5 gün sonra yine bir bahaneyle gideceğini biliyorsunuz. Ama kişi öyle bir geliyor ki size bir daha hiç gitmeyecek, bir daha hiç yapmayacak gibi. Siz kendinizden yola çıkarak o kişiye inanıyorsunuz. Ama sonu ne oluyor? Hayal kırıklığı oluyor. Çünkü herkes verdiği sözü taşıyacak kadar bazen kudretli olmayabiliyor arkadaşlar. İlişki iki kişiliktir. Karşılıklı sevginin, ilginin, saygının ve güvenin olmadığı yerde tek taraflı çaba vardır ve tek taraflı çaba ile de ilişkinizi bir yere kadar götürebilirsiniz. Mutlaka bir yerde patlak verir. Evet, artık patlak vermiş, gitmiyor, ilerlemiyor. İtseniz de gitmiyor. Patlamış. İşte kişi bunu bildiği için zaten çok büyük bir vicdan azabı, çok büyük bir suçluluk duygusu içerisinde. Evet, tamam mı, devam mı? Bir bakalım. Yani aslında bakmaya da gerek yok. Toksik bir ilişki. Tamam deyip kabul etseniz dahi çok sürmeyecek. Yine aynı yerden vurulacaksınız arkadaşlar. Toksik ilişkiler yıpratıcı olur. Genellikle her şey ortada olduğu halde bir gün her şey güzel olacak umudu ile ilerlenir ve sonu maalesef mutsuz biter. İşte emek verdim, alıştım, Ya gidemiyorum diye devam etmiş olabilirsiniz ama emek verdiğiniz her yer çiçek açmıyor değil mi? Bazen susuz kalıyor. Bazen yanında bir ot bitiyor. Bazen de bir rüzgar esiyor ve tüm emeğinizi ne yapıyor? Alıp götürüyor. İşte tam o nokta kaderindir. Her şeyi gücünün yetmeyeceğini sana gösterir. Hey nereye? Tek başına nereye kadar mücadele edeceksin? İşte bunu anladığınız noktada pes ediyorsunuz. Çünkü kabul ediyorsunuz. İçinizde ne bir hırs, ne bir öfke, ne bir geleceğe dair umut kalıyor. Çünkü hayalleriniz yıkılıyor arkadaşlar. Çünkü hayallerinizin cidden hayal olarak kalacağını, gerçekleşmeyeceğini anlıyorsunuz. İşte o noktada da ne yapıyorsunuz? Bitiriyorsunuz. Evet, tamam mı, devam mı bir bakalım. Gelgitler yaşıyor. Evet arkadaşlar, kişi mutsuz, umutsuz, huzursuz, yani hiçbir şeyle mutlu olmayan, memnun olmayan, yetinmeyi bilmeyen, elindekilerin kıymetini bilmeyen, şükretmeyen birisi olabilir. Hep daha fazlasını, hep daha fazlasını isteyen birisi olabilir. Şu anda ilişkinizle ilgili ne dedik? Kaybetmek. Evet, korku içinde. Büyük bir kaybetme korkusu yaşadığını söyleyebilirim. Tamamen bittiği için o üzüntüyü derinden yaşadığını söyleyebilirim. Neden? Oyuncağa gitti. Ruhsal ve fiziksel olarak sizden besleniyordu değil mi? Enerji vampiriydi. Toksik ilişkiler böyledir. Bir taraf verir, bir taraf alır. Ruh emici gibidir. Bütün enerjinizi, hayata bakan o pozitifliğinizi ne yapar? Emer alır. Kaygılarınızla, korkularınızla, o anksiyetelerinizle sizi baş başa bırakır arkadaşlar. Evet, şu anda kişi bunu yaşıyor. Gelgitler halinde. Gitsem mi, gitmesem mi diye gelgitler halinde size karşı çekildiğini söyleyebilirim. Evet, bir şans isteyecek sizden. Sizin çünkü bir şans olduğunuzu düşünüyor. Siz ilişkiye başlarken duruşunuz stabil, zihniniz net, ne istediğini bilen ve şaşmayan, kendini bilen, ruhsal gelgitlerde bile kontrolü sağlayan biriymişsiniz arkadaşlar. Ancak daha sonra hayatınızdan, karakter ve duruşunuzdan, sizi siz yapan unsurlardan, önemsediklerinizden, değerlerinizden ne yapmışsınız? Vazgeçmişsiniz.
Çünkü ortada bir tarafı besleyen, bir tarafı sömüren bir bağ var. Verdiğiniz değer ile değersizleştirilmişsiniz. Ne kadar seviyorsanız o kadar itilmiş, hor görülmüş ve değersizleştirilmişsiniz. Sürekli şikayet etmiş olabilirsiniz, kişiyi değiştirmeye çalışmış olabilirsiniz, yönlendirmeye çalışmış olabilirsiniz. İlişkinin devam etmesi adına kısıtlamalar getirmiş olabilirsiniz. Ama değmiş mi ya da yerine gelmiş mi? Hayır. Anlık sözler, anlık yeminlerle, yüzeysel çözümlerle ilişkiye devam edilmiş. Aradan çok geçmemiş, yine aynı hatalar, aynı yanlışlar ile karşı karşıya gelmişsiniz. Evet, sizden bir şans isteyecek arkadaşlar. Size dürüstçe geleceği ve samimiyetle geleceğini söyleyebilirim. Ama inanmayacaksınız. Artık kişinin samimiyetine dahi inanmıyorsunuz. İnanmıyorsun. Çünkü kişi yalan söyleyen bir kişi. Bir yalanı diğer yalanla saklayan, kendi yalanlarına kendisi inanan birisi. Bu kez doğru bile gelse siz inanmayacaksınız. Ona o şansı vermeyeceğinizi gösteren enerjiler var. Çünkü pes etmişsiniz arkadaşlar. Senden bana ne köy olur ne kasaba demiş. Bu ilişkide kabule geçmiş ve geri çekilmişsiniz. Kişi de bunun korkusuyla işte yetinemedim, seninle mutlu olamadım, daha çoğunu istedim, daha çoğunu istedim, verdiklerini hep az buldum, İşte seni eleştirdim, sürekli şikayet ettim, sürekli seni eleştirdim dediği enerjiler içerisinde ve bununla ilgili de bir daha ona ne olursa olsun şans vermeyeceğinizi düşünüyor. Peki şans vermeli misiniz? Bir de ona bakalım. Yani tamam mı, devam mı? Siz tamam diyorsunuz arkadaşlar. Zaten enerjilerden ne yapmıştık? Anlamıştık. Denge. Bakın ayın altına verdiği kart. Kılıç onlusu. Kılıç kralı.
Kupa ikilisi ve kılıç dörtlüsü. Hayır diyor ya, geçmişinden ders al. Geçmişinden ders al. Yola yakışır bir yoldaş bul yanına. Gördünüz mü? Yani denge içinde hem denge kartı hem kupa ikilisi. Bakın gördünüz mü? Kupaları denktir birbirine. Burada denge kartı çıktı. Çünkü bu ilişkide denge yok. Bu ilişkide sadece sömürülmüşsünüz. Yani ruh emici gibi, vampir gibi sizi ruhunuzu sömürmüş, çekmiş, bütün enerjinizi almış. Bakın yoluna yakışır bir yoldaş bul. Yani o dengeyi sağla, alma verme dengesini sağlayabileceğin bir yoldaş bul diyor. Arkadaşlar bu alma verme olayını küçük görmeyin. Bakın nefes bile bir ahenk, bir uyum içinde alınıyor değil mi? İlk önce alıyoruz, sonra veriyoruz. O bile böyle bir uyum içinde çalışırken siz tek başınıza götürebileceğinizi mi düşündünüz o ilişkiyi? Hayır, siz götürmeye çalışsanız da sistem buna izin vermez ki zaten. Alacağın dersi alırsın, böyle pes eder oturursun. Ve yoluna yakışır bir yoldaşla yoluna devam edersin. Aradaki dengesizliklerden ötürü çok fazla yara almışsınız arkadaşlar. Kim bilir nelerle sınandınız. Her durumla da sınanmış olabilirsiniz. Cidden yani ihaneti de görmüş olabilirsiniz. Arkadaşa, dosta, aileye tercih edilmiş olabilirsiniz. Başkalarının yanında küçük düşmüş, eleştirilmiş, yerin dibine sokulmuş olabilirsiniz. Kendinizi değersiz hissetmiş olabilirsiniz. Sizin arkadaşlarınızın, sizin ailenizin gözü önünde başınız onlarca defa aşağıya eğmiş olabilir. Hangi birini anlatayım defalarca? Neden? Almadan verdiğiniz için. Sen bunu hak ettin diyor. Sen sınırını korumadın. Devamlı verdin, devamlı verdin. Artık öğrenmen lazım. Almayı da bilmen lazım. İşte kapı devamlı açık. O kapıyı kapaman lazım. Evet arkadaşlar, tamam mı, devam mı? Yani bu ilişkide devam demiyor. Yani tamam, bitirin. Bakın bitirin, yani bitirin.
Hayır, kesinlikle devam etmeyin. Zaten tamam demişsiniz. Aklınızda acabalar varsa diye baktık buraya da. Hayır, o acabaları silin ve bu ilişkiyi bitirin. Düzelsin diye uğraşmaktansa o kişiden vazgeçmek bazen daha kolay ve hayırlıdır. Hayat kendini yetiştiremeyen insanlar ile uğraşmak için çok kısa arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Kılıç Kralı. Bir kere ego. Benim dediklerim. Öfkesi, hırsı. Yani birçok kez bunlarla karşı karşıya gelmiş. Artık gak demiş, dediğim gibi pes etmişsiniz. Artık da blöf yapmıyorsunuz. İşte kişi de onun farkında ve onunla ilgili de acı çekiyor. Evet, tamam mı, devam mı? Açılıma uyumlanan arkadaşlarım için tamam demenin zamanı çoktan geçmiş. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Yolunuza devam edin. Kimlerle? O yolu hak eden yoldaşlarla arkadaşlar. Neden? Yarı yolda kalmayın diye. Benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum.